Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet arkadaşlar, dün, dün e, videonun altına gelen yorumlar o kadar güzel ki. Yani benim beklediğim sinerji gerçekten oluştu. Gerçekten böyle e, tam istediğim düzene oturmuş oldunuz. Böyle çok güzel yorumlar geldi. Böyle içinizden gelenleri gerçekten çok güzel yazmışsınız. Yazmaya devam edin. Nasıl geldiğini, nasıl gittiğini, programın nasıl olduğunu oralarda sürekli paylaşalım. Yani inanın orada mesajları okuduğum zaman normalde çok cevap verecek <laughs> vaktim yok. Neredeyse hepsine cevap verdim. Hepsine de veremedim ama çoğuna cevap vermeye çalıştım. Ve şunu gördüm arkadaşlar. A Y T çalışmalarında gerçekten bir programsızlık, bir düzensizlik varmış. Gelen mesajların hemen hemen yüzde sekseninde hocam bu kamp o kadar güzel oldu ki, o kadar güzel oldu ki A Y T'yi yoksa biz sallayacaktık, doğru düzgün A Y T çalışmayacaktık. Gerçekten her şey düzene girdi. Dört dörtlük her şey ilerliyor, mesajları geliyor, geldi ve bundan çok mutlu oldum. Çok e, böyle gidip böyle bir sürü <laughs> videosu çekesim geldi. Gerçekten sizler adına da kendi adıma da bu çok sevindirici bir şey oldu. İnşallah bu şekilde devam eder. İnşallah bırakmazsınız. İnşallah böyle fazla sizi yormadan bu iş devam eder. Ne olur bırakma. Bak bu şekilde programlı gittiğin zaman birçok arkadaşımız ne yazmış? Ya hocam o kadar mutluyum, o kadar huzurluyum ki yani dersin başına koşarak geliyorum. İşte arkadaşlar düzenli bir şekilde çalışma, programlı bir şekilde çalışma sana bunu kazandıracak. İşte o programda ne yapacağını çok düşünmeden masanın başına oturmak seni daha motive edecek, tamam mı? Çünkü ne yapacağını biliyorsun artık. A Y T matematik çalışmalarında ne yapacağını biliyorsun. Bir akışına bıraktın gidecek ve çok mutlu, çok huzurlu olacaksın. Yeter ki sen ipin ucunu kaçırma. Tamam mı? Bocaladığımız yerler illaki olacak. Oralarda sen söyleyeceksin hemen programda bir güncellemeler yapacağız, bir şeyler yapacağız. Hiç problem olmayacak. Her şey yerli yerine oturacak, merak etme. Şöyle bir sürü soru gelmiş hocam, aralara T Y T denemesi yerleştirelim diye. Arkadaşlar kamp programını incelememişsiniz. Bir hafta sonra e, bizim denememiz var. Onlu denememiz, Miray yayında onu deneme yanımda yok. Aha buradaymış. Göstereyim hemen. Onlu denememiz var. Bunun çözümleriyle başlıyoruz. Bu on denemeyi bu kampın içerisine serpiştirdim. Güzel bir şekilde götüreceğiz. Her şey kontrol altında. Merak etmeyin, siz çalışmalarınıza odaklanın. Tamam mı? Güzelce odaklanın. Bakın çok ağır değil programımız. Boş olan günlerimiz de var. Geriden yeni gelen arkadaşlarımız da var. Yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Şu tarihte başlayacağım diyen arkadaşlarımız da var. Merak etmeyin, boşluklar var. Siz kendinize göre bu programı ayarlayın. Güzel bir şekilde götürün arkadaşlar. Tamam mı? Merak etmeyin.
Yarın, yarın limit videolarını da atmaya başlıyorum. Gerçi sizin programı çok ilgilendirmiyor limit videoları ama onlar da çok güzel, bomba gibi oldu. Limit yapamayan kalmayacak, iddia ediyorum bak. Herkes limiti yapacak. Evet, fazla uzatmayalım. Sizin vaktiniz değerli. Güzel bir şekilde şu kamplarımızda neler yapacağız? İki günlük kamp ödevi vereceğim arkadaşlar size şimdi. O iki günlük kamp ödevinde ne var bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bakın, pazartesi gününe geldik. Ne programımız şimdi bu? A Y T'ye yeni başladım diyen arkadaşlarımızın programı. Şimdi burada pazartesi günü arkadaşlar sekiz ve dokuzu izliyorsunuz. Ne var burada? Ters fonksiyonla ilgili videolarımız var. Ters fonksiyonu öğreneceksiniz. Hemen ters fonksiyonla ilgili yedinci testi çözeceksin. Tamam mı? Sonra salı gününe geleceksin. on, on bir, on iki. Ters ve bileşke fonksiyonlarının komple içerisinde olduğu videolar var buranın içerisinde. Sonra test sekiz ve test dokuzumuz tamamen bileşke ve tersi harmanlayan sorular. onuncu testimiz tanımlarını anlamamız gereken fonksiyonlar dediğim bir testim var. Bomba gibi sorular var. Tam Ö S Y M tarzı sorular var. Evet, pazartesi ve salının ödevleri bu şekilde. Bakın, çarşamba gününde çok bir şey yok. Ağır geliyorsa bir tane kenara kaydırabilirsin. Sonraki günümüz de zaten boş. Perşembe, şimdi benden göremiyorsunuz ama programımızda perşembe günü de boş. Orada boşluk bıraktım. O boşluğa da isterseniz kaydırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar e, elinde platin kitap olanlarda arkadaşlar, platin kitap olanlarda en son beşinci testi çözmüşlerdi. Onlar nereyi çözecekler arkadaşlar? beş ve altıncı testi. Yalnız beş ve altıncı testi arkadaşlar siz ne zaman çözün? Hatta beş, altı, yedinci testleri şuraya kaydırırız arkadaşlar. Yani şu anda platin kitaptan çözmeyin. Çarşamba gününe yerleştirelim onları. Çünkü orada zaten test sayısı fazla. Orayı bekletelim şimdi. Tamam mı? Yani A Y T matematiğe yeni başlıyorum diyen arkadaşım pazartesi günü sekiz ve dokuzuncu videoyu izliyorsun. yediyi yapıştır. on, on bir, on iki videoyu izle. üç test. Salı günü biraz hard bir gün. Tamam mı? Güzel bir şekilde hallet bunları. Hadi şimdi neye bakalım? Ben başladım soru çözerek gidiyorum diyen arkadaşlarınkine bir bakalım. Evet, o arkadaşlarımız arkadaşlar hızlı gidiyorlar değil mi? Hızlı gidiyorlar. Ya o, o kampı aslında biraz hızlı gittiği için çok da talep gördüğünü de düşünmüyorum gerçi ama uygulayanlar da var sanırım böyle bir on beş yirmi kişi. Şimdi yedi sekiz dokuzu çözmüşlerdi. Onların T Y T A Y T ortak fonksiyon olan kısmı pazartesi günü itibariyle bitiyor. on, on bir, on iki, on üçüncü testleri çözüp işi bitiriyorlar. Ondan sonra arkadaşlar iki gün onlara yatış. İki gün isterlerse tekrar yapsınlar, isterlerse toparlama yapsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Platin kitapta varsa ellerinde, platin kitaptan da e, nereye kadar e, nereye kadar arkadaşlar?
yedinci test dahil platin kitaptan da nereye arkadaşlar? En son beşi vermiştik. O arkadaşlar buradaki yapacak olanlar e, altı ve yedinci testleri de çözebilirler. sekizinci testte fonksiyon grafiklerine geçiyor. Orayı bekletelim. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar, güzel çalışmaya devam edelim. Bakın nasıl mutlu oluyorsunuz çalıştığınız zaman. Bu mutluluğu kaybetmeyin asla. Tamam mı? Bu mutluluk bir programlı olarak gittiğinde insanın içinde huzur, mutluluk hepsi oluyor. Tamam mı? Asla bırakma çalışmayı. Çalışmayı bırakmadığın zaman hem huzurlu olursun hem mutlu olursun. Dersin başına isteyerek oturursun ve her şey her şey çok güzel olur. İnşallah hepimiz de istediğimiz üniversiteleri kazanırız. Var bir hayalimiz dedik. Ne o hayal? O üniversite kazanılacak. Hadi bakalım, Selim Hocan her zaman yanında. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.